Merhaba arkadaşlar, Bana Da Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel bir ürünümüz var. Samsung Galaxy Tab A7 2020'nin son çeyreğinde çıkan bu ürün inanılmaz derecede fiyat performans oranıyla üst sıralara oturdu ve çok satan, çok aranan bir ürün haline geldi. Bir kutu açılımını yapalım, bakalım içinden neler çıkıyor. Sonrasında kurulumu ve menüsünde biraz gezinip inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir ürünmüş, malzeme kalitesi nasılmış, hep beraber inceleyelim. Evet, şimdi poşetini açalım, başlayalım. Evet, ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Şurada güvenlik bantlarımız duruyor. Beraber açacağız. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle tabletimiz bizi karşıladı. Güzelce sarılmış. Şu şekilde güzel bir kılıfta. Bir kenara koyalım önce. Hemen kutusuna bir bakalım. Şurada bizi klasik olarak garanti belgeleri ve kullanma kılavuzu karşıladı. Şurada şarj başlığımız var. Hemen bakıyorum. 7.8 wattlık bir şarj aleti. Yani standart bir şarj sağlayacaktır. Şurada şarj kablomuz var. Evet, Type-C girişimiz ve USB girişimiz. Başka da buradan bir şey çıkmadı. Çıkacak mı diye şöyle kutuyu yandan açıyorum ama başka da bir şey yok. Evet, burada açıkçası şunu söylemek istiyorum. Daha önceki bir Hometech incelememiz vardı. Hometech'ten bir kılıf ve bir ekran koruyucu çıkmıştı. Acaba tablette ekran koruyucu var mı diye bakıyorum hemen.
Evet, tablette de bir ekran koruyucu yok. Kutunun içinden bir ekran koruyucu ve bir kılıf çıkmasını isterdim. Bunlar zaten bildiğimiz standart kalitede Samsung ürünleri. Şöyle hemen kutusuna geri koyuyorum bunları. Şu koruma kılıfımızı da içine koyup kutuyu bir kenara kaldıracağım ve tabletle baş başa kalalım. Evet, Hometech'te bir kılıf çıkmıştı. Bunda da çıkmasını beklerdim. Çünkü o kadar sonuçta para veriyoruz. 1700-1800 lira gibi bir ürün. Samsung için maliyeti 3 liraya geçmeyecek bir kılıfı bize verebilirdi diye düşünüyorum. Neyse, şu kutuyu bir kenara koyalım şöyle. Tabletimizi bir inceleyelim önce. Dış görünüş açısından baktığımızda kesinlikle premium bir görüntüsü var. Ağır bir tablet. Kasası ve ekrana inanılmaz güzel. Yani Hometech'le karşılaştırdığım zaman kalite kokan bir tablet diyebilirim. Evet, yine standart olarak şurada bir açma kapama ve bir ses tuşumuz var. Şuradası mikrofon girişleri olmalı. Burada hoparlörleri var. Sonrasında bu tarafında da hoparlörleri var. Çift taraflı hoparlör var. Şu altta hafıza kartı girişi var. Yine buraya bir iğne ile hafıza kartı tepsisini açabiliriz. Tabletimizi bir açalım. Evet, basılı tutuyorum. Samsung Tab A7 şeklinde tabletimiz geldi. Her zamanki gibi bütün tabletlerde olduğu gibi ilk açılım muhtemelen biraz yavaş olacaktır. Burada acele etmeyelim, bekleyelim. Gördüğünüz gibi şurada Android başlatılıyor dedi ve bekliyoruz ki sistem kurulsun. Sistemimiz de geldi. Başlayalım diyor. Biz de başlayalım dedik ve hemen kurulumunu yapalım. Menüsüne bir bakalım. Olabilir. Evet, güncellemeleri denetliyor. İnternet bağlantısını yaptık. Bu arada hemen şundan bahsedelim. Ekran gerçekten mükemmel. Hangi açıdan bakarsak bakalım bizi güzel bir görüntüyle karşılıyor. Bu ucuz tabletlerde, ucuz telefonlarda yan açıdan baktığımız zaman ve özellikle üst ve alttan baktığımız zaman parlama veya renklerde kayma olduğunu göreceksiniz. Bunu bir özellik olarak sunan markalar da var. Şöyle ki hayalet ekran denilen bir olay. Yan taraftaki kişi bizi görmesin, ne yaptığımızı, ne çalıştığımızı görmesin şeklinde tasarlanan ekranlar da var. Ancak Bu ucuz tabletlerde böyle değil, tamamen özellik kötülüğünden kaynaklı. Ama bunun ekranı mükemmel. Zaten Samsung biliyorsunuz ki ekranlarıyla ön planda olan bir tablet. Evet, uygulama verileri kopyalayalım mı diyor. Ben kopyalama diyorum ki zaten öğrencimiz için yeni bir hesap açtık. Şimdi onun bilgilerine gireceğiz ve öğrencimize Zoom, EBA yükleyerek teslim edeceğiz. Diğer şeyleri kendisi zaten yükleyecektir. Onun için açtık. Evet, ekranımız bizi karşıladı arkadaşlar. Şöyle hemen yan çevirelim ve inceleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, tabletimizi kurduk. İlk kurulumunu yaptık, kutu açılımını yaptık. Şimdi sırada menüsüne bakmak. Zaten standart bir Samsung menüsü. İçerisinde Trendyol, Netflix gibi bazı uygulamalar yüklü geldi. Bunların istemediklerinizi kaldırabilirsiniz. Tabii sistem uygulamalarını kaldıramayacaksınız. Onun dışında hala kurulum yapmaya çalışıyor. Uygulamalarını güncelliyor. Bakın burada bir kısmını güncellemiş, bir kısmı devam ediyor. Biz buna dediğim gibi Zoom yükleyeceğiz. İşte EBA yükleyeceğiz. Öğrencimiz diğer neler istiyorsa kendisi yükleyebilir. Şöyle bir Zoom diyelim. Yani Android sürümü zaten güncel bir tablet olduğu için herhangi bir şeyi yüklemekte sorun yaşamayacaksınız. Şu anda ben bunda yükleye bastım ancak bekliyor çünkü güncelleme yaptığı uygulamalar var. Tableti yeni kutusu açıldığı için bazı uygulamaları güncelliyor. Bakın şimdi Play Store'u kapattı. Bunun sebebi Play Store'u güncellemesi arkadaşlar. Tekrar girelim. Uygulama ve oyunlarım dedim. Bakın burada birçok uygulama güncellemeyi bekliyor. Bunları siz güncellersiniz, sıkıntı değil. Tablet hızlı, güzel bir tablet. Şu anda uygulama geçişlerine bakıyorum. 3 GB RAM'i var. İşlemcisi oldukça güzel. Kameraları güzel. Şöyle bir kamerasını açacağım. Kamerasına bakın, burada benim Hometech tabletim var. Kamerasıyla şu Hometech tableti bir çekelim şöyle. Şöyle bir netleyelim. Görebiliyor musunuz acaba? Veya şu bardağımı çekebiliriz. Şöyle. Yani güzel, idare edecek, işe yarayacak bir tableti kamerası var. Şöyle gördüğünüz gibi çekim yapıyoruz.
Yani zaten her zaman dediğim gibi tabletlerin kameraları fotoğraf çekmekten ziyade canlı görüşmeler yapmak için ideal kameralardır. Çok kaliteli, çok güzel kameralar değildir. Ancak fena da değil yani, günü kurtarır. Şu güncellemeleri bir bitirsin. Tekrar bakalım. Evet, Zoom'u yüklemiş arkadaşlar. Şimdi hemen kısa bir test yapacağız. Şurada Hometech tabletimiz. Şurada hemen gelelim. Bakın Zoom burada. Bunun menüsünde de Zoom'u bulalım. Bakın Zoom burada. Aynı anda basacağım. İkisi de 3 GB RAM'e sahip. Yalnız işlemci farkları çok yüksek. Bakalım ilk açılışta hangisi daha hızlı açacak? Aynı anda basmaya çalışıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Samsung hemen geldi. Hometech'te fena gelmedi. Yani şöyle kapatıyorum, geri arka plana attım ikisini de. İkinci açılışlarda bakalım ne yapacak. Hemen tekrar geliyorum. Aynı anda basıyorum. İkisi de aynı anda açtı. Bizim Hometech'te fena değilmiş. Peki ne açalım başka? Bakın arka planda o açık kaldı. Yani çok basit belki ama hesap makinelerini açalım. Yani çok da geride kalmıyor. Netflix vardı. Netflix gördüm şurada. Onu açalım. Bu arada Netflix günümüzde doldu ama bir deneyelim. Evet, bakın bu güncelleme yapın diyor. Ve menüye attı bizi. Peki üzerinde Chrome var mı acaba? Bir bakalım. Chrome olmak durumunda. Evet, Chrome'umuz burada. Şurada da bizim Chrome. Bakalım. Şunun ayarlamalarını yapmalıydık. Şimdi çıkıyorum. Tekrar açacağım. Yani arkadaşlar çok da bir fark göremedim. Bir siteye girmek istiyorum. Acaba bunu da internete bağlayalım.
Evet, ikisi de aynı ağa bağlı. Şimdi buraya yazacağım. Evet, kendi sitemize gireceğim. Evet, hazırladım arkadaşlar. İkisinde de Enter'a basacağım. Basıyorum. Bakalım hangisi daha çabuk açacak. İkisi de aynı ağa bağlı. Evet, Hometech inanılmaz bir şekilde daha hızlı geldi. Burada şu farkı göstermek istiyorum. Daha hızlı geldi derken bakın, evet, son yüklemeyi Samsung daha çabuk yaptı. Evet, siteyi ilk olarak Hometech çabuk gördü ancak son yüklemeyi Samsung daha çabuk yaptı. İşte burada işlemci farkı biraz ön plana çıktı. Bakın arkadaşlar, burada şunu göstermek istiyorum. İkisi de 10 inç bir tablet. Yalnız bakın site bunda nasıl gözüküyor, bunda nasıl gözüküyor. Bunun sebebi bunun çözünürlüğü, ekran çözünürlüğü düşük. Bunun ekran çözünürlüğü ise oldukça yüksek bir tablet. Bunda ders çalışmak, uzaktan eğitime katılmak daha güzel, daha keyifli olacaktır. Örneğin buradan bir tane ders açtığım zaman işte yani bakın bunda her şey çok daha net. Bakın yani ve geçişleri de çok güzel. Bakın burada girelim. Aynı konuya şu bilgi toplumuydu. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi bunda Bakın çözünürlük kaynaklı daha büyük gözüküyor her şey. Ekrana biraz zor sığıyor yani. Ancak bunu da istediğimiz gibi yakınlaştırıp uzaklaştırma yapabiliyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. 750 liraya alınabilecek en iyi tablet bu. Ve 2000 liraya, hatta 2500 liraya kadar alınabilecek en iyi tablet de bu arkadaşlar. Bütçeniz 1700-1800 liraya çıkıyorsa asla başka tablete yönelmeyin. Bu sizin her türlü işinizi görecek. Oyun oynayabilirsiniz. Uzaktan eğitime katılabilirsiniz. Yani aklınıza gelen şu anda bir Android cihazda yapabileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu tablet o bakımdan güzel bir tablet. Oyun oynayacaklar için Hometech zayıf kalır ama Samsung Galaxy Tab A 2020 tableti mükemmel bir tablet olarak önünüze geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir uygulamada da sıkıntı yaratmıyor. Her şeyi yükleyebilirsiniz. Yani bunda bütün oyunları oynayabilirsiniz. Hiç sıkıntı çekmezsiniz. Evet, şimdi tabletimizin fotoğraflarıyla sizi baş başa bırakacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.